Güzel abilerim, tecvid derslerine kaldığımız yerden Rabbimizin izniyle devam edelim. En son medler bahsini ele almıştık. Meddi tabi gibi, tabi yani normal, Kur'an'da çokça karşılaştığınız bir meddi uzatma çeşidini ve ona tabi olan, dahil olan meddi ivet, meddi bedel gibi <clears throat> med çeşitlerini işlemiştik. Daha sonra bir de bir elif miktardan fazla uzatmaya sebep olan bazı medler var demiştik. Burada bir elif miktardan fazla uzatmaya sebep olan ya hemzedir ya da sükundur. Cezim veya şeddedir demiştik. Yani harfi medden sonra cezim veya şedde gelirse burada uzun uzatma olur demiştik. Bununla alakalı meddi arızı, meddi lazımı, meddi lini ele almıştık. Şimdi inşallah uzun uzatmaya bir eliften fazla uzatmaya sebep olan bir diğer uzun uzatma sebebini, hemzeyi inşallah ele alalım. <clears throat> Güzel abilerim, eğer harfi medden birisi gelir, elif, vav veya ye, bu üç harften birisi gelir de sakin olurlar, kendilerinden önceki harfin harekesi de bunlara uygun olursa, elif ise üstün öncesi, vav ise ötre, ye ise öncesi <clears throat> esre olursa ve bu harfi medden sonra uzun uzatma sebeplerinden ama kırık ama dik hemze gelirse <clears throat> burada ya meddi muttasıl ya da meddi munfasıl olur. Yani meddi muttasıl ile meddi munfasılın oluşum şekilleri harfi medden sonra hemze gelmesine bağlıdır. Ancak aralarında bazı farklar var. Ben dört madde ile bu farkları ele almışım. Sizlere inşallah kısaca özetleyeyim. <clears throat> Evvela meddi muttasıl. Med uzatmak demektir. Bunu işlemiştik. Muttasıl güzel abilerim Arapçada bitişik demek. Munfasıl ise fasıllı yani ayrık med demektir. Peki neden meddi muttasıla bitişik medde, meddi munfasıla ayrık med denmiş? İkisi de hemze ile alakalı, harfi medden sonra hemze gelmesiyle alakalı. Güzel abilerim, aralarındaki fark şu. Eğer harfi medden biri gelir, elif, vav veya ye gelir. Daha sonra gelen hemze harfi med ile aynı kelimede olurlarsa, harfi med ile aynı kelimede buluşurlar, peş peşe gelirlerse harfi med ile hemzenin aynı kelimede olması meddi muttasılı ortaya çıkarır. Yani harfi med ile hemzenin aynı kelimede bitişmesi, buluşması bitişik med, meddi muttasıldır. Ancak harfi med bir kelimede Hemze ise başka bir kelimede olursa. Tabi peş peşe gelebilmeler için ne gerekiyor? Harfi med bu kelimenin son harfi, hemze ise bu kelimenin ilk harfi olması lazım. Son harf harfi med, ilk harf hemze. Böyle buluşurlarsa. Mesela şimdi örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Örneklere geçmeden kısa bir örnek. Buradaki elifi yok sayın. O Arapça yazım kuralıyla alakalı bir şey. Bizim konumuzla alakalı çok bir rolü yok. Galu kelimesi dediler ki manasında. Burada son harf vav harfi, sakin, kendinden öncesi ötre. Yani meddi tabi olarak uzatmaya uygun. Bir sonraki kelimeye bakıyoruz. Galu dediler ki e ente, sen mi? Hemze ile başlıyor değil mi? Bu kelimenin ilk harfi hemze, bu kelimenin son harfi harfi med. İşte böyle. Harfi med bir kelimenin son harfi olur. Hemze bir kelimenin ilk harfi olur ve son ilk böyle buluşurlar. Ama nihayetinde ikisi farklı kelimelerde olurlarsa meddi munfasıl olur. Yani harfi med ile hemzenin peş peşe gelmeleri ama iki ayrı kelimede bulunmaları meddi munfasılı doğurur. Demek ki meddi muttasıl harfi med ile hemze aynı kelimede olacak. Şimdi örneklerde göreceksiniz. Munfasıl ise harfi med ile hemze ayrı kelimelerde oluyor. <clears throat> Şimdi buraya ikinci madde olarak ben madde madde ele alacağız ya, dört madde olarak toplam. İkinci maddede biraz daha kural olarak değil de genel yazım kaidesi olarak ele alalım bunu. Güzel abilerim, eğer hemze harfi med ile aynı kelimede gelir ise %99 kırık hemze olarak yazılır. Yani bir yerde kırık hemze gördüğünüzde bilin ki o bir kelimenin içindeki hemzedir. Hemze ikinci, üçüncü ve hatta 4, 5 neyse artık. Yani ilk değil. İkinci, üçüncü veya devamındaki bir harfin yerinde gelmişse o zaman kırık hemze olarak yazılır. Ancak dik hemze kelimenin başında olduğunda yazılır. Şimdi buraya bakmayın, bu şaz, örnek vereceğim birazdan. Yani kırık hemze gördüğünüz yerde %99 meddi muttasıl vardır. Dik hemze gördüğünüz yerde %99 meddi munfasıl vardır. Tabii Kur'an'da kırık hemze olması gerekirken dik hemze olduğu yerler de var meddi muttasılın. Bunlar şaz. Bunlar çok çok az diyebileceğimiz nadirlikte. Mesela es-su'e, burada vav var, sakin, öncesi ötreli, sonra da uzun uzatma sebeplerinden hemze gelmiş. Ve ikisi bir kelimede. Normalde bu hemzenin kırık olması gerekir. Ancak tabi niye dik yazılıyor? Arapça yazım kurallarıyla alakalı. Bunu burada anlatmanın bir esprisi yok, bir anlamı yok. Arapça öğrenirseniz orada göreceksiniz. <clears throat> Burada mesela kırık olması gerekirken dik yazılmış. Bunun gibi birkaç yer var Kur'an'da. İstisnai durumlar. Sizin için söylüyorum yani. Arapçada yanlış değil de doğru. Ancak siz bu kaideyi biliyorsunuz ya, istisnai birkaç yer var. Onun dışında siz şunu bilebilirsiniz. Kırık hemze meddi muttasılın hemzesidir diyelim. Munfasılda ise güzel abilerim daha ziyade hemze dik olarak yazılır. Hemze %99 oranında dik yazılır. Ancak dik yazılması gerektiği yerde, dik yazılması gerekirken kırık yazıldığı yerler de var. Bu da bu şaza, yani bu istisnaya örnek. Mesela kalu dediler ki ente sen mi? Mesela e soru edatıdır. Mımi manası katıyor. Ente burada sen demek. Bakın entenin hemzesi dik değil mi? Neden? Çünkü ente bir kelime ve bu kelime hemze ile başlıyor. Başlıyorsa diktir. Zaten hemze ile başlıyorsa dik yazılması gerekir. Dik yazılmışsa demek ki bu hemze başka bir kelimenin ilk harfidir. Oradan anlayın meddi munfasıl ayrık olduğunu. Ama kırık yazılmışsa bir kelimenin içindeki harflerdendir. Başındaki değil. İçindeki harflerdense demek ki kendinden önceki harfi metle aynı kelimede denk düşmüştür. <clears throat> Kırık hemze %99 meddi muttasıla, dik hemze %99 meddi munfasıla işaret eder. Ama zaten şu işaret var ya, kırmızı işaret. Bu işaretleri Kur'an'daki özel bir ders olarak işleyeceğiz. Ancak bu işareti gördüğünüzde burada uzun uzatma var anlamı çıkarabilirsiniz. Peki meddi muttasılı ve munfasılı kaç elif miktarı uzatıyoruz? Güzel abilerim, maksimum en fazla uzatabileceğiniz sınırı kurralar değil mi? Kıraat alimleri 4 elif miktarı olarak belirlemişler. Maksimum meddi muttasılda, meddi munfasılda maksimum 4 elif miktarı uzatılır. Peki minimum en aşağıya meddi muttasıl 2 elif miktarı uzatılmalıdır. 2 elif miktarı uzatmak vaciptir ve 2 eliften aşağıya düşemezsiniz meddi muttasılda. Ancak meddi munfasılda minimum 1 elif miktarı uzatmak vaciptir. Yani meddi tabi kadar bir elif uzatsanız yeterlidir. O zaman maksimum 4, minimum 2, minimum 1. 2 uzatmak vaciptir, 1'e düşemezsiniz. 1 uzatmak vaciptir, 1'in altına uzatmadan geçemezsiniz. Ancak meddi muttasılda 3 ve 4 elif uzatmak sizin keyfinize, Kur'an okumadaki ağırlık, yavaşlık ve tercihinize kalmıştır. Meddi munfasılda ise 1 vacip, 2, 3 ve 4 uzatmak ise sizin tercihinize bırakılmıştır diyelim. <clears throat> Şimdi örneklere geçerken örneklerde şunu gözettim biraz da. Şunu anlamanızı istiyorum. Güzel abilerim. Hemzeden önceki harfi med ister elif olsun, ister y olsun, ister vav olsun. Fark etmez. Meddi muttasıl da meddi munfasıl da olabilir. Elif, y, vav. Yani hemzeden önceki harfi medin hangisi olduğu önemli değildir. 1. 2. Meddi muttasıl veya munfasıl olabilmesi için hemzenin harekesinin de ne olduğu önemli değil. Burada hemzenin harekesi üstün. Burada iki ötre, burada ise esre. Ancak hiçbirisi veya burada esre, esre, burada ise üstün olarak gelmiş. Hemzenin harekesi ister üstün, ister ötre, ister esre olsun. Kendinden önceki harf ister elif, ister vav, ister ye olsun fark etmez. Meddi muttasıl olur, meddi munfasıl olabilir. Mesela cae geldi demek bir kelime. Hemze de bu kelimenin harflerinden birisi. Üçüncü harfi. Elif var, sakin, öncesi üstün, uzatmaya uygun. Sonrasında hemze geldiği için ikisi bir kelimede bulunduğu için meddi muttasıl olmuştur. En az iki elif uzatmak vaciptir. C, E. Y var. Sonra hemze gelmiş. Meddi muttasıl. Minimum iki elif miktarı uzatmak vacip. Su, E. Harfi medden vav ve sonrasından hemze gelmiş. Dedi ki hangi harfi med olursa olsun fark etmez. Meddi muttasıl olabilir. Burada beriun. Hemze iki ötre olarak gelmiş. Halaife. Bu da bir kelime. Kelimenin bir harfi. Bu da bir kelime. Kelimenin bir harfi. Harfi medden birisi ile hemze aynı kelimede geldiği için burada bitişik muttasıl med olmuştur. <clears throat> Ancak ya, eyyuhe, ye ayrı, eyyuhe ayrı. Burada harfi med var ama harfi med y'ye ait. Eyyuhe'nin başında hemze var. Hemze ise bu kelimeye ait. Harfi med bu kelimenin son harfi, hemze bu kelimenin ilk harfi. Buluşmuşlar. Ancak ikisi ayrı kelimelerde, farklı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olmuş. Burada hep kırık olarak yazılmış gördüğünüz üzere. Çünkü meddi muttasılın hemzesi %99 kırık yazılırdı. Burada eyyuhe dik yazılmış. Rabbi, Rabbim ehanen. Bazı insanlara rızık vermediğinde, rızkını biraz daralttığında şikayet ettiklerinden Rabbimiz bizi ihmal etti, unuttu, boşladı gibi Allah Azze ve Celle'ye uygunsuz yakıştırmalarda bulunduklarından bahsediyor. Rabbi, benim Rabbim. Bir kelime Y var. Ehane'nin başında hemze var. Ayrı bir kelime.
Bu kelimenin ilk harfi hemze, bunun son harfi y buluşmuşlar ama ikisi ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olmuş. Tubu, tövbe edin. Buradaki elifi de yok sayabilirsiniz. Burada olduğu gibi Arapça yazım kuralıyla alakalı bir şey. Çok rolü yok. Vav var. Vav'dan sonra ilallah, Allah'a, ilah değil mi? Bir harftir bu. Harfi cerdir. Allah'a yani ea manası katan kelimeye bir ektir. Bu hemze ile başlıyor değil mi? İla ayrı bir kelime olduğu için ilk harfi hemze dik gelmiş. Burada da vav var. Buluşmuşlar ama farklı kelimelerdeler. Munfasıl med. Ya da bir örnekte yazmışım. Emme ayrı bir kelime. İza ayrı bir kelime. Harfi metten eliften sonra hemze gelmiş. Ayrı bir kelimenin ilk harfi olduğu için dik yazılmış ve meddi munfasıl var diyebiliriz.